Bir tane daha geliyor. Şu anda duyduk bir vınlama sesi ve hemen önümüzde yine bir patlama. DAEŞ mevzileri yerle bir ediliyor. Bugün Musul operasyonu ile ilgili yeni bir aşama yaşanıyor. Kuzey cephesi açıldı. Peşmerge kuzeyden Musul'a ilerliyor. Biz de kameraman arkadaşım İsmail Özmerer'le birlikte cephedeyiz.
Yolların üzerinde her türlü tuzak var. Teröristler keskin nişancılarla, bombalı araçlarla saldırıyorlar.
Şu an Faziliye tarafına gidiyoruz. Her türlü silahın sesi geliyor. Patlama, T N T her şey var.
Peşmerge Büyük Musul Operasyonu'nda açılan yeni cephe Başika yolunda.
Kuzey operasyonu başladı. Musul'a artık kuzeyden de girilecek. Peşmerge hareket halinde. Hedefte Navaran ve Başika var.
Fazılya.
Fazıliye köyü mü?
Fazılya.
Fazıliye. Hemen yanımızda ise Fazıliye var. Hemen Peşmerge'nin ilerlediği yolun devamında büyük bir patlama meydana geldi.
Şimdi şu köylere gidiyoruz. Ee, bizim arabalar e, gittiler, biz de gidiyoruz.
Yani çatışmalara katılacaksınız şeye, muharebe.
Hı hı. Evet, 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 evet.
DAEŞ etmeye gidiyorsunuz.
Yani onlara yardım, evet.
Naveran cephesinde sadece Fazılıye değil başka köyler de Peşmerge tarafından kuşatıldı. Buralar alınırsa Başika'ya bir kilometre kalacak.
Çatışmalar giderek şiddetleniyor ve ambulanslar çok sayıda cepheden ambulans geliyor bulunduğumuz noktaya. Biraz bulunduğumuz noktayı anlatayım. Hemen hemen sağ tarafım benim. Ee, şu an şu tepenin arkasında Türk kampı var. Başika'daki o çok konuşulan Türklerin eğitmenlik yaptığı kamp işte orası. Hemen biz de onların yan tarafındayız.
Peşmerge'ye koalisyon güçleri de havadan destek veriyor.
Uçaklar vuruyor. Bir ses duyduk. Bir vınlama sesi ve hemen önümüzde büyük bir patlama meydana geldi. Evet, devam ediyor. Hemen önümüzdeki köyde DAEŞ var ve operasyon sürerken, karadan sürerken havadan da Amerikan uçakları, koalisyon uçakları DAEŞ mevzilerine bomba yağdırıyor. DAEŞ'in bulunduğu yerler orası. Patlama sesleri duyuyorsunuz. Havadan bombalanmaya devam ediyor.
Operasyona Amerikan askeri de katılıyor.
Çokça konuşuluyordu. Koalisyona ait Amerikalı askerler de şu anda cephedeler ve onlar da bu çatışmalara, operasyonlara katılıyorlar.
Peşmerge altı saat içinde dokuz köyde kontrolü sağladı. Şimdi sırada
Hedefte Musul var. Önce Musul'un çevresi tamamen temizlenecek, ardından da Musul operasyonu başlayacak ama tabii ki bu haftalar alacak. İşte Peşmerge Musul önlerine gidebilmek için hareket halinde, biz de onların yanındayız.
Evet sevgili seyirciler, o hedefe Musul'a ulaşabilmek için bugün Musul'un kuzeyine operasyon başlatıldı. Kanal D Haber'den Cem Tekel ve kameraman İsmail Özmeral de o operasyonları yerinde cephede izliyor. Şimdi de Cem Musul'da ve karşımda bizi bekliyor. Cem, operasyon devam ediyor biliyoruz. Peşmerge bugünkü hedeflere ulaşabildi mi? Neler yaşıyorsunuz? Bize anlatır mısın?
Evet, ulaşmaya çalışıyor diyelim. Beş koldan başlatıldı e, Kuzey Operasyonu DAEŞ'e karşı ve üç yüz kilometre karelik bir alanın kontrol altına alınması planlanıyor. Bunun içinde yirmi yerleşim yeri var. Hepsi DAEŞ'in elinde. Peşmerge beş koldan e, o köylere, o yerleşim yerlerine girmeye e, başladı bugünden itibaren ve yaklaşık yarısını da ele geçirdi. DAEŞ'ten tamamen e, temizledi ancak yarısı e, duruyor. Büyük güçlükler yaşandığını söyleyebiliriz. DAEŞ hazırlık yapmış çünkü. Biz de cephede olduğumuz için Peşmerge ile konuşma fırsatı da buluyoruz. E, neden e, neden endişeleniyorsunuz, neler var diye. Onlar da şunu söylüyorlar. Çok sayıda canlı bomba varmış. Hem e, bombalı araçlar e, hazırlanmış hem de yaya olarak üzerlerine bağladıkları bombalarla gelerek onları e, patlatıyorlar. Bu da tabii ilerleyişi e, biraz yavaşlattığını söyleyebiliriz. Şu anda Peşmerge Musul'a on kilometre kadar uzakta. Şehir merkezinin girişine kadar Peşmerge gidecek. Ondan sonra da Türkiye'nin eğittiği askerler var, milisler var. Haçlı Vatani, Ninova Bekçileri olarak adlarını değiştirmişlerdi. Peşmerge'den sonra Irak ordusu ve onlar devreye girecek. Musul'a onlar girecek. Son bir not olarak şunu da söyleyeyim. Başika kampı, Türk askerinin bulunduğu, eğitim verdiği kamp bize birkaç kilometre kadar uzaklıkta. Onlar da bu operasyonu çok yakından takip ediyorlar.
Cem, teşekkürler. Cem Tekel ve İsmail Özmeral Musul operasyonunu yakından takip ediyor sevgili seyirciler.